Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hamza. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brookhaven'daki en güzel güncellemeleri göstereceğiz arkadaşlar. Yeni gelen güncelleme ve eski gelen güncellemeleri göstereceğiz arkadaşlar. Bu arada yanımızda da bir konuğumuz var. Hemen şu paneli kapatalım ve konuğumuzla tanışın. Evet, çok şaşırdınız ve arkadaşım Muhammed var yine yanımda. Kanka nasılsın?
İyiyim kanka sen?
İyiyim ben de. Arkadaşlar o zaman videomuza geçelim yavaştan kanka. Evet, birinci güncellemeyi gösteriyorum. Bu en yeni gelen güncelleme kanka. Bu dondurma arabası kanka. Arkadaşlar dondurma arabası yeni geldi oyuna. Bakın içinde böyle kutular var ve çörek ve çikolatalar var. Bir adet şoför koltuğu, bir adet de yolcu koltuğu var arkadaşlar. Şimdi buradaki tabela tıklarsanız buraya yazı yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela ben abone ol yazdım arkadaşlar. Bu şekilde gözüktü. Bakın buraya da, bu arada oraya da oturuluyormuş. Kanka
Efendim kanka.
sen de buglandı mı oyun? Niye öyle duruyorsun?
Yok kanka.
Ha tamam. Devam ediyoruz arkadaşlar. Arabanın bir tanesi böyle. Öbür tarafa gelip de şu kapağı tıkladığınızda da bu kapağı açıyor arkadaşlar. Kapaktan da işte satış yapıyor adam. Bu arabanın üstüne oturulmuyormuş galiba. Neyse bakın şu kenarlarına oturuluyor bu arada arkadaşlar. Arabayı da mahvettik. Bir de arkadaşlar bu tarafa geldiğiniz zaman şu tuşa tıklarsanız eğer gördüğünüz gibi araba şu yeşil kargo arabasına dönüştü abi. Kanka bu kargo arabası değil mi ya? Yani kargo değil de.
Kanka kenarda satış yeri var.
Bir dakika ya. Bir araba vardı, onu bulmaya çalışıyorum diyeceğim de o arabayı kaldırmışlar ya da o arabanın üstüne eklemişler bunları kanka. Bu arabanın üstüne eklemişler onları. Dondurma arabası oluyor bu şekilde. Burger aracı, taco aracı oluyor pardon. Bir de bu taco aracı az önceki burger aracıydı arkadaşlar. Bu şekilde yaptık arkadaşlar. Bunları göstermiş olalım sizlere. Şimdi arkadaşlar bir tane şey göstereceğiz size. Yeni gelen evi göstereceğiz size. Gel kanka gösterelim hemen, şuradakini alalım.
Evet arkadaşlar. Bu arada bu evde size bir gizem de göstereceğiz. Kanka gel Muhammed. Sen neyi aldın kanka ev olarak? Bunu mu aldın? Tamam. Ben şu yeni gelen evi göstereceğim kanka. Evet, bu yeni gelen evi biliyorsunuz zaten çoğunuz arkadaşlar. Kanka sen bu evi beğendin mi?
Bayağı beğendim kanka.
Evet, şimdi içeri girdik arkadaşlar. Şimdi içeri girince bu arkadaşlar zombi istilasından kalma bir ev gibi. Hani zombi istilası olmuş insanlar burada sığınıyor gibi bir ev arkadaşlar. Değil mi kanka?
Aynen
Kanka Allah aşkına bak gel bir şey yapalım gel. Şuradan tırman kanka. Aklıma bir şey geldi. Tırman. Gel kanka buradan. Geliyor musun? Yani şöyle devam et kanka. Böyle dur burada, tamam mı? Böyle dur. Tamam mı?
kanka.
Ha, burada bekle, ben geliyorum. Kanka evinin kilidi açık mı?
Değil kanka, açtım.
Ha tamam, bekle şimdi orada bir. Kanka. <laughs>
<laughs>
Ay. Neyse dur geliyorum. Videodan saptık ya. Kanka dur bekle, şimdi kapatabilirsin kilidini evin. Arkadaşlar şu evin kilidini kapatabilirsin.
Ha? Tamam.
Şimdi bu tuşa bastığınız zaman şuradaki garaj açılıyor. Buradan arabanızı sokabiliyorsunuz. Şu tuşa tekrar bastığınızda da garaj kapanıyor. Bence bu efekti çok güzel yapmışlar. Burada bir ana giriş kapısı bulunuyor. Burada da bir adet zili bulunuyor. Hani eve girebilmek için. Arkadaşlar Muhammed'in az önce beklediği yerde de her yerde var. Evin dört tarafında var arkadaşlar. Ve bu sayede kimin geldiğini kimin gelmediğini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada iki tane koltuk bulunuyor arkadaşlar. Kanka gel otur buna, bir tanesine ben de oturayım. Şimdi arkadaşlar burada ateş yakmak için bir yer var gördüğünüz gibi. Ama ateş nasıl yakılıyor diyeceksiniz. Ateş de arkadaşlar şuradan gelip şu ortadaki tuşa bastığınızda mıydı? Yok, kırmızı mıydı? Ha, kırmızı tuşa bastığınızda arkadaşlar gördüğünüz gibi ateş yanmaya başlıyor arkadaşlar. Sonrasında bu arada bu eve bebek evi yapamıyorsunuz arkadaşlar. Bu ilk kez gelmiş bir özellik kanka. Ve burada bir tane hani mesela içeri biri geldi ya. Buraya onu atabilirsiniz hapishane olarak. Değil mi kanka?
Ya beni oynattı.
Ah be, bütün emek boşa gitti.